Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Umarım yani. Bugün eşimle sabahleyin kalktık. Hiç kahvaltı da yapmadık. Zaten akşam biraz bir şeyler atıştırmıştık. Kendimizi tok hissettiğimiz için hiçbir şey yemedik. Dışarıya çıktık. Eşim yeni araç almıştık biliyorsunuz. O aracın rot balans ayarına baktırmaya geldi. Şu an sanayideyiz. Otokent'teyiz. Böyle onu baktırdıktan sonra biraz gezelim tozalım dedik. Belki bizim burada Optimum var. Oraya uğrarız. Orada belki bir şeyler yeriz, atıştırırız. Öyle geldik. Sizinle de hemen evde açılış yapamadım. Eşim bile kornaya basıp duruyordu. Ben de o beklemesin diye çıktım. Öyle geldik, hemen ben size burayı ufaktan böyle bir göstereyim. Ondan sonra artık bugün ne yapacağız, ne edeceğiz hiçbir şey belli değil yani. Öyle planladığımız bir şey yok. Belki yani vaktimiz olursa eşimin teyzesine gitmeyi düşünüyoruz. Bu şekildeydi. Bir de annem aramış, Kemeraltı'na gidelim mi dedi. Mesaj attı. Kemeraltı'na gidelim, kardeşim benim askerde. Kışlık üst falan alalım diye. Ben anne müsait değilim dedim. Zaten Hasan evde olduğu zaman ben asla dışarı çıkmıyorum. Kimseyle görüşmüyorum. Hani gelen olursa kapım açık ama ben asla yani onu evde tek bırakıp bir yere gitmem. Kesinlikle yani. O yüzden şimdi geliyor eşim, arabayı gösterecek. Ben hemen videoyu kapatayım. Adam şimdi diyecek bu saf ne yapıyor? Arkadaşlar <laughs> az önce dedim saf maf ama kusura bakmayın. Oraya gitti eşim, orada yapılmıyormuş. Şimdi burada başka bir yer var. Orada şu an. Oraya da bir baksın, ondan sonra artık yolumuz nereye giderse gidecek. Biraz dolanalım dedik. Ya biz her gün aslında geziyoruz gerçekten. Yani ben bazen böyle arabaya binmeyince diyorum ki biz acaba yani bir eksiklik gibi hissediyorum kendimce yani. Bilmiyorum, alışmışız ya. Vallahi alışmış kudurmuştan <laughs> beterdir. Yemin ederim kız, bazen gitmeyince dışarıya eşimle diyorum niye biz dışarıya çıkmadık? Hani böyle yürüyüş bile olsa illa böyle bir dışarıya çıkacağız eşimle. Evet, orada da olmamış. Yani yazıyorlar, yok diyorlar. Yani niye o zaman bizi durdurtuyorsun ki yani? Neyse kızlar, işte biz biraz dolanacağız. Burası bayağı bir karışık bir yer. Gün yüzüne çıkarsak hemen size tekrardan çekmeye devam edeceğim.
Tamam, biz hallederiz. Kalsın. Az ara bir şey yap, sol yap. Sol, geri. Heh, dur şimdi. Salla şimdi.
Arkadaşlar eşimi bekliyorum şimdi. Bir saat oldu hemen hemen. Arabanın rot balans ayarları yapılıyor. Öyle oturuyorum burada da kahve falan içtim. O da dışarıda bana el sallayıp duruyor. Bir sürü jant var ya, harika. Şunlara bakar mısınız ne kadar güzeller ya. Ben çok seviyormuşum kız bunları. Daha yeni fark ettim. Sonunda araba oldu. Değil mi aşkım? Güzel oldu. Şimdi bakalım. Yolda karar vereceğiz. Bir yerlere gidelim diyoruz da. Nereye gideceğiz daha belli değil. Sonra da arabayı ben kullanacağım. Eşim arabanın direksiyonu güzel oldu diyor da ben anlamıyorum. Bir bakacağım. Dedim ki kullanırsam anlarım. Öyle çok şükür bu sanayiden de çıktık. Hadi bize güle güle.
Abim
Abimki. Evet arkadaşlar, biz şimdi Optimum'a geldik. Biraz bir şeyler yiyelim dedik. Kahvaltı yapmamıştık zaten. Ne taraftandı? Ya yemin ederim bir saat arabaya yeri aradık ya. Neden böyle şey oldu bu kadar?
Demek millet yalan başladı. Altta araba da var, araba da var.
<laughs> Ay Allah, şuranın güzelliğine. Buraya girince ferahlıyorum valla. Ne yiyeceğiz? İskender mi yine?
Evde İskender
<laughs> Bizim işte bizim fix menümüz var eşimle.
Geçti.
Onu çok seviyoruz, İskender'i. Her geldiğimizde onu yiyoruz. Ben yine bunu yırttım. <laughs> Çünkü olmuyor yani şalda. Neyse bunu düzleyeyim artık. Şu buz patenine bir gün gelmiştim. Bir ara birkaç sene önce. Ama var ya nasıl güldüm ya. <laughs> Düştü.
Çocuk nasıl oynuyor?
Aynen. Acayip komik ya. İnsanlar böyle düşmesi falan. Dehşetti benim için o gün. Heh.
Nasıl dönüyor? Ben bir kere buz patenine gittim Hasan küçükken. Hasta oldum, geri geldim valla. Hadi kızlar biz Optimum'u gezelim. Evet biz yine geldik yerimize. Hasan 2 tane tepsi alman lazım. 2.
Olmaz mı?
Çok büyük ya. Arkadaşlar yemeğimiz de geldi. Böyle koronadan dolayı çatalları kullandırılıyorlar. Böyle atom. Çok acı ama dikkat et. Hadi bize afiyet olsun kızlar. Evet arkadaşlar biz yemek yedik, çıktık. Bayanların olmazsa olmazı LC Waikiki'ye geldik. Böyle bir araştırma yapayım dedim. Bakayım, çok şükür bir şeye ihtiyacım yok ama öyle bir bakayım dedim neler varmış. Modaya uygun. Şunlar dikkatimi çekti, bir bakayım nasıl bir şeymiş. Böyle bir tunikmiş, çok güzel ya. Rengi harika. Dokusu da öyle rahatsız etmez. Evet kızlar biz şimdi Deichmann'a geldik. Öyle biraz bir şeylere bakıyoruz. Kendine bak işte buradan bulabilirsen.
Çok hava arkadaş bunlar. Ben böyle ayakkabı sevmiyorum.
Şu karşı aynı oda.
Toynak gibi. Deve toynağı gibi.
<laughs> Aha, spor aletleri. Duble İskender dedikten sonra <laughs> spor aletlerini gelmeyenler de ne bileyim yani. Bisiklet. Ana Hasan gel buraya bakalım, burada var mı? Burada kışlık iç korumalığı var mı?
İç korumalık derken
Hani böyle yok kışın hani böyle şeylerin altına içlik yani.
onlar daha çıkmadı.
Ha, öbür tarafta mı?
Yok, daha çıkmadı.
Ha daha çıkmadı. Tamam canım, sağ ol, kolay gelsin. Daha çıkmamış.
Bak askerde hep bunları giyiyoruz ha. Kadınlar.
Bu mu? Termal mi bu?
He. Dur bakayım burada tulum yok mu acaba?
Arkadaşlar biz şimdi Koçtaş'a geldik. Bizim Vileda'nın başı kırılmıştı. Ama öyle aparatlı olacak Hasan.
Yok iş yaparım.
Oha, burada da ilaç varmış ya. Dur ben buradan bir şeyler bakayım. İlaçları çok severim. Acaba canım şuna göre olacak işte, bakayım.
Bu değil mi?
Yok ya. Oha, bu şey. Bu yer silme şeyi. Ben bunu hak etmiyorum Hasan, bunu almayalım. Hangisine bakalım?
O senin dediğin gibi.
Ay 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 benim. Hasan bundan bir tane alalım.
Maviden bir tane al.
Mavi de alacağım. Çok güzel.
Bak sen böyle bir şey alabilirdin işte.
İşte öyle bir şey istiyorum ben. O.
Tamam mı? Senin de aldığın böyle bir şey sözde.
Aynen.
Bu bizimkine olmaz mı?
Hı? Olur.
El aletleri 506 lütfen.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Pehlivanoğlu'na geldim. Oradakini bıraktım. Hiç beğenmedim ya. İçimden gelmedi almak. Şöyle şunlara bakacağım. Mr. Muscle. Mr. Muscle. Bakayım, öyle beğenirsem alırım buradan.
Bak burada 5.75.
Ne?
Viking.
Canım o değil değil. Neyse ben şöyle bir dolanayım. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Hemen Pehlivanoğlu'ndan aldıklarımı size göstereyim. Şu Mr. Muscle'ın hızlı ve kolay temizlik ve hijyen sağlar olan yüzey temizleyicisini aldım. Bu çok güzel koktuğu için. Ve ABC'nin şu parfüm yağı romantik gül kokusu dehşet kokuyor. Yani size şöyle söyleyeyim. Çalıştığım yer olsun, yani eskiden çalıştığım yere gittiğimde veyahut da böyle bir insanların, bir arkadaşım, bir çevrenin yanına gittiğimde herkes ne sıktığımı söylüyor. Ben de bir şey sıkmasam bile bu koku o kadar güzel yayılıyor ki etrafa anlatamam, dehşet kokuyor. Hani bunu alabilirsiniz. Bir de ABC'nin çamaşır suyunu aldım. Normalde eşim ikili Domestos aldı 16 lira. Bu böyle yani 2 kilosu 16 lira. Bunun 4 kilosu 13 liraydı. Valla bunu aldım. Yani ikisi de aynı işlevi görüyor. Sonradan eşim kuşumuza bir tane şu mamadan aldı. Bir tane de şöyle bir bez aldım. Bu da 3 liraydı Pehlivanoğlu'nda. Böyle baykuşlu güzel. Şimdi ben bunu şöyle keseceğim. 3 4'e böleceğim. Normalde böyle bir tanesi 4 liraya geliyordu. Ben bunu 3 liraya aldım. 4 tane çıkacak.
Yani böyle kızlar. Çok güzel oldu bu alışverişim. Çok sevindim. Ha, bu arada Viking'in pembe şeyini alacaktım. Pehlivanoğlu'nda hem gramajı azdı hem de pahalıydı. A101'de gramajı fazla 10 lira. Pehlivanoğlu'nda gramajı az 12 liraydı. O yüzden almadım. Şimdi eşim birazdan gelecek. Ona aldıracağım. Bu şekildeydi. Bakalım artık ben bunları şimdi yerlerine yerleştireyim. Kutularına dökeyim. Artık bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Biz eve geldik. Aldığım deterjanları size gösterdim. Ondan sonra tam böyle üstümü çıkartırken arkadaşlar aradı. Gelin kahve içelim diye eşimle birlikte. Şimdi ben de hemen bunu yaptım böyle. Eşarbımı çıkartmıştım çünkü. Daha doğrusu bugün kaçıncı? Üçüncü kahvem olacak oraya gidince içersem. Öyleydi. Şimdi üstümüzü tekrardan giyindik. Eşim biraz dinleniyor. Makinede ayakkabılar vardı. Onu attım. Onların çıkmasını bekliyorum. Onlar çıksın. Biz de gideceğiz oraya. Artık biraz otururuz. Muhabbet, sohbet ederiz artık. Dedikodu falan. Öyle bakalım. Bugün full dışarıdaydım. Biraz çöp vardı. Onları da topladım. Şimdi onlara da atacağım çıkışta. Böyle artık başka bir yere de gitmeyiz. Yani gerçekten bugün haddimizi aştık dışarı konusunda. Bayağı bir güzeldi ama dop dolu bir gündü. İşlerimizin hepsini hallettik. Gezdik, eğlendik. Aha da eve geldik. Tam dedim dinlenelim. Hatta eşim dedi Gülsüm bir çay koyar mısın falan içelim diye. Ceviz falan vardı. Ben de tam böyle dedim birazdan biraz dinleneyim öyle. O da kız arkadaşım aradı. Onlara gideceğiz şimdi. Ha, bir de şu aldığım şeyi size göstereyim, kestim. Çok güzel oldu. 2 tane kestim. Öbür büyüğünü de bıraktım dedim belki başka bir zaman kullanırım diye. O şekildeydi. Hadi kızlar ben artık gideyim birazcık orada sohbet edelim. Size de çekerim zaten. Evet canlar, ben şimdi arkadaşımdan geldim. Orada da misafir vardı. Çekemedim daha doğrusu. Hani biz gittikten sonra misafir geldiği için hani rahatsız olmasın diye çekemedim. Öyle gittik, çay may içtik. Bayağı bir eğlendik, <laughs> güldük. Yarın da Allah nasip ederse eğer bir iş çıkmazsa şey yapmayı planlıyorum. Perde yaptırmak istiyordum eve. Neydi o perdenin adı? Böyle tül perde ama çok güzel renkler var. Benim oturma grubum kahverengi ile şey rengi. Hint yeşili gibi bir şey. Turkuaz gibi yani ona çalıyor rengi. Ona göre bir perde yaptırmak istiyordum. Bir bakayım eğer kendi zevkime göre uygun bulursam perde de yaptıracağım. Yarın arkadaşımla birlikte gideceğiz, bakacağız perdeciye. Böyle bayağı bir eğlendik yani, güzel geçti. Eşim de sağ olsun arabayı kullanmama izin verdi. Gelirken kullandım.
Biliyorum ya, vallahi araba güzel sürüyorum yani çok şükür. Sadece şeyi hani böyle arabanın yanından geçme mesafesi oluyor ya, arabayı vuracağım mı vurmayacağım mı biraz onu da ayarlayamıyorum ama o da zamanlı olacak diye inanıyorum ama güzel yani çok şükür. Böyleydi kızlar, benim bir günüm böyle geçti. Dolu dolu yani. İnşallah beğendiğiniz, eğlendiğiniz, zevkle izlediğiniz bir video olmuştur. Aynen, şimdi ben kalkayım, edit yapayım. Eşimin ayakkabılarını makineye atmıştım. Onlar balkona şimdi koydum. Bitmişti makinede, balkona koydum. Şimdi birkaç bir şey daha var. Onları da halledeceğim. Onları çekmeme gerek yok zaten. Tezgahın üstüne bir iki tane bulaşık vardı. Onları duruladım. Kurulayıp koyacağım. O kadar. Başka da bir işim kalmayacak. Sonra artık dinlenmeye geçerim. Bakayım yarın da eğer çekebileceğim güzel şeyler olursa sizin için çekerim. Bugünlük benden bu kadar. Ben konuşamıyorum ya. Niye heyecanlanıyorsam, böyle boş oda yani, hiç kimse yok. Ama sizleri düşünerekten çektiğim için heyecan geliyor yani açıkçası. Böyle kızlar. Aynen dediğim gibi böyle oldu. Bugünlük bu videom da bu kadardı. İnşallah beğendiğiniz, severek izlediğiniz bir video olmuştur kızlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.